İyi akşamlar. Hocam buyurun.
İyi akşamlar. İlk yarıda, yani ligin ilk yarısında Antalyaspor'la bir müsabaka yapmıştık. Nuri Hoca'nın geldikten sonra o dönem başka bir formasyon ve başka bir oyuncu grubuydu. Devre arası itibariyle Antalyaspor'a katılan oyuncular ve değişen oyun formasyonuyla beraber ligimizin hakikaten kaliteli, sahanın içinde hem savunmada hem hücumda planları olan bir takımına karşı oynadık. Tek maç, lig başka, burası başka ve içeride oynuyoruz. Özellikle 3. bölgede oyun kurma organizasyonları var. Nasıl baskı yapacağız? İlk yarı itibariyle bundan iyi şeyler çıkarttık. Gol bulduk, direkten dönen var. İlk yarı itibariyle oyunu biraz daha elimize alabilirdik. Bir kenar ortadan pozisyon verdik. İkinci yarı itibariyle baskıya devam etmek istedik ama yapamadığımızda, baskının kırıldığı anlarda tekrar ikinci bölgede toparlanma, merkezi kapatma ve kenara yönlendirme gibi planımız vardı. Bunu zaman zaman uyguladık. Zaman zaman içimize soktukları da oldu. Oyun geçişlerden ikinci yarı itibariyle çok top kayıpları yaptık. Sonraki bölümde bir toparlanmaya başladık. 1-0 giderken belki oyunu daha evvel koparabilirdik. Son 4-5 maçtır belki 10-11 tane gol attık ama 8-9 tane topumuz direkten döndü. İlk yarı itibariyle var, ikinci yarı var. Peş peşe olan pozisyonlar. Uğurcan'ın devreye girdiği 1-0 iken kurtardığı harika bir kurtarış var kaptanın. Son bölümde de tekrar oyunun geçişten yakaladığımız ve yapılan koşularla beraber attığımız gol. Hedef bizim için bu hedef önemli. İki kupa da önemli. Trabzon bu kupayı çok kazandı. 2 sene evvel en son kazandı Trabzonspor. Biz bu sene hepsine talibiz. Bugün bu önemli ayaklarından bir tanesiydi. Açık kanal olmasına rağmen taraftarımız bugün tekrar burayı doldurdu ve sonuna kadar bize destek oldu. Savunmada da hücumda da onlara bu galibiyeti armağan ediyorum. Teşekkür ediyorum geldikleri için. Hafta sonu ve bugün yüksek şiddette maçlar oynadık. Planlamamızı oynadığımız Kayserispor maçında özellikle son ikinci yarısında sezonun kilometresi, yüksek şiddeti, en yüksek çıkan verilerin olduğu bir müsabakaydı. Çok yıpranarak çıktığımız bir müsabakaydı. Sonraki ölçümlerle beraber sakatlanma riski ve yorgunluk ölçümleriyle beraber bugün bir planlamayı bu şekilde yaptık ki 7-8 tane oyuncu gene mevcutta devam eden oyuncularımızdı. Oyuncular doğru reaksiyon verdiler, doğru cevap verdiler. Onlara teşekkür ediyorum. İyi bir takım Antalyaspor. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Evet.
Gökmen.
Hocam tebrik ederiz galibiyet için. Bir de Vitor Hugo'nun durumunu öğrenebilir miyiz hocam? Net bilgi var mı?
Oh, yani çok net bir bilgi yok.
Maça yetişecek mi yorumlar?
Şu anda hastaneye gitti. MR'ı çekilecek. Net bir bilgi alacağız. Umarım mevkisi olarak sıkıntıda olduğumuz bir yer. Sayısı olarak eksik olduğumuz bir yer. Umarım biraz galibiyete sevindik ama bir yandan da sporcu sağlığına bunu üzüyoruz. Umarım değildir. Güçlü bir oyuncu. Bizim için değerli bir oyuncu. Bazen teknik olarak da takıldığım şeyler olabiliyor. İşte korner bayrağını orada atak yaparken, topa sahipken basit oynamamız gereken yerde geçiş yedik. Bunda bedeli Vitor'la oldu. Umarım ağır değildir. Sağlık bilgisi gelsin, ona göre hareket ederiz.
Evet. Başka sorumuz var mı?
Hocam tebrik edelim öncelikle. Gerçekten çok uzun bir maratonun içerisinde kaybetmeme alışkanlığını elde eden, gerek sabır oyunu gerek geçiş oyunlarını son derece iyi bir şekilde sergileyen bir Trabzonspor profili var ki zorluk derecesi çok yüksek bir periyottan da çıktınız. Hafta sonu Fenerbahçe maçı var, sakatlıklar var, tabii ki hastalıklar var. Nasıl bir maç beklentisi var? Bu maçın özelinde de kırılma dakikaları oldu ama özellikle geçtiğimiz maça baktığımızda Abdullah Avcı'nın hamleleriyle beraber kazanılan puanlar var. Bundan sonrasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Harika bir sezon. Her şey çok güzel. Trabzon taraftarı, şehri bunun keyfini çıkarsın. Ben öyle o şekilde hazırlanacağız hafta sonuna. Fenerbahçe ile Trabzonspor ilk defa karşılaşmıyor. Öncesinde de tarihinde de çok karşılaştılar. Bundan sonra da karşılaşacaklar. Bir lig müsabakasına hafta sonu itibariyle keyif yaparak, eğlenerek en iyi şekilde zihinsel ve fiziksel hazırlanacağız. Yarın sabah antrenman yapacağız. Ertesi günü dinleneceğiz. Çünkü yorgunluklar çok fazla, biraz uzak kalmamız lazım. Cuma günü tekrar. Tekrarlarımız çok fazla. Mevcutta hafta sonuna doğru bakıp en iyi kadro değerlendirmesini yapıp ona göre hazırlanacağız. Çünkü bu sene Trabzonspor her şeyi istiyoruz. Her şeyi kazanmak istiyoruz. Bunun için ligde de önemli fırsatlar var cebimizde çok fazla. Bunun keyfini çıkarak en iyi şekilde hazırlanmayı düşünüyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Başka soru yok sanıyorum. Var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Sağ olun.